Evet, o an geldi. Geçen gün otuz beş metrelik tünele inmiştik. Bu sefer seksen metre iniyoruz. Hadi beraber inelim. Buradan ineceğiz şimdi. Bu sefer asansör var. Of, çok yüksek bu arada. Allah. Biraz fazla yüksek bu arada ya. Asansörle geldik bu arada. Şuraya bak. Kafayı yersin. Çok... Kendimi filmlerden mahsur kalmış gibi hissediyorum. Kulaklarım duymuyor bu arada. Sonunu göremiyorum şu an bak. Yok, sonu yok. Bir açıklığa geldik ama hiç ses yok bak. Hiç ses yok. Çok rahatsız edici ve korkunç bir vibe'ı var buranın. Gerçekten yolun sonu gözükmüyor. Korku filminde gibi. Şuraya baksanıza, yürü yürü bitmiyor. İki farklı yol. Sağdan mı gideceksiniz, soldan mı? Birazcık mola. Çok yürüdük çünkü ve gerçekten yoruldum. Metroya bir hediye bıraktım. Bunu bulursanız beni hatırlayın. Buraya şöyle mini bir şelale yapıyoruz. Burası mini şelale istasyonu. Şimdi yepyeni bitmeyen bir yol bulduk. Yepyeni bitmeyen bir uzun yol daha. Şu an bitiş noktasına vardık. Buraya püskürtme beton yapıyorlar. Wow, Z. Klostrofobi. Nasıl indiriyorlar derseniz tünelin üzerine makine yapıyorlar. seksen metre altında çay içmenizi aşırı tavsiye ederim. Çok keyifli oluyor. Püfür püfür. Sonu gelmeyen bir tünel gerçekten ya. Sonu hiç gelmiyor. seksen metrelik tünel gezimizin sonuna geldik. yüz elli metrelik tünel videosu için takip etmeyi unutmayın. Çok seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.